Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hava durumunu ayrıntılı bir şekilde inceleyeceğiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videoda like atarsanız bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Neyse, laf uzatmadan başlayalım. Hemen şöyle yarın sabah saatlerine bakalım. Yarın sabah saatlerinde Edirne'de, Bilecik'te, Afyonkarahisar'da, e, Alanya'nın pardon Antalya'nın Gazipaşa ilçesinde, e, Adana'nın Pozantı ilçesinde yağmur yağışları etkili olabilir. Başka da yağmurlu ilimiz yok. Hemen ayın on sekizinin akşam saatlerine doğru geçelim. Ayın on sekizinin akşam saatlerine doğru geçtiğimizde ise Ankara'da şiddetli bir şekilde yağmur yağışı etkili olabilir. Ayrıyetten Erzurum'da, Rize'de, Artvin'de, Ardahan'da, Konya'da, e, yine Bursa'nın İnegöl ilçesi taraflarında, Kütahya'da, e, Bolu'da ve son olarak da Karabük'te yağmur yağışları etkili olabilir. Hemen ayın on dokuzunun sabah saatlerine geçelim. Ayın on dokuzunun sabah saatlerinde Kastamonu'nun kıyı şeritlerinde, e, yine Kars taraflarında ve Bayburt'ta yağmur yağışları etkili olabilir. Buradan da hemen geçelim ayın on dokuzunun akşam saatlerine. Ayın on dokuzunun akşam saatlerinde Kastamonu'da, Ankara'da, Kars'ta, Ağrı'da, Adana'da, Osmaniye'de, e, Erzincan'da yağmur yağışları etkili olabilir. Başka da yağmurlu ilimiz yok. Hemen geçelim ayın yirmisinin sabah saatlerine. Ayın yirmisinin sabah saatlerine geçtiğimizde ise Trabzon'da, Gümüşhane'de, Bayburt'ta, Rize'de, Erzurum'un İspir ilçesi taraflarında, e, Ardahan'da, Kars'ta, Artvin'de yağmur yağışları etkili olabilir. Başka da yağmurlu ilimiz yok. Hemen şöyle ayın yirmisinin akşam saatlerine doğru geçelim. Ayın yirmisinin akşam saatlerine geçtiğimizde ise yağmurlu illerimiz Erzurum, Erzincan, Ağrı, e, başka olarak da Artvin'de yağmur yağışları etkili olabilir. Hemen sıcaklıkları inceleyelim. Ee, burada renklerin ne manaya geldiğini açıklayalım. Yeşil renk hafiften soğuk hava dalgasını, sarı renk ılıman havayı, kırmızı renk sıcak havayı, bordo renk otuz ve kırk derece arasını göstermekte ve beyaz renk ise kırk ve üstü dereceyi göstermektedir. Bir de bu haritamız bin beş yüz rakım için geçerli. Yani Erzurum'da kırmızı renk gösteriyorsa bu yeşil ile sarı arasında olur. İstanbul'da kırmızı renk gösteriyorsa bu e, bordo ile beyaz renk arasında olabilir. Hemen şöyle incelediğimizde ise sıcaklıkları.
E, ayın yirmisi yirmi biri gibi havalar daha da ısınmaya başlıyor. Özellikle ayın yirmi üçü yirmi dördü gibi dikkat edelim. Eğer güneşe veya e, aşırı sıcaklara e, hastalığı olan kişiler varsa dikkat etsin. E, bayağı bir sıcaklar geliyor. E, ardına da yani Eylül'ün sonuna doğru, yani Ağustos'un başına doğru hafiften biraz daha serinliyor ülkemiz o sıcaklıklara göre. Ama yine öyle fazla bir serinleme veya öyle e, fazla bir düşüşe geçecek dereceler yok. Havalar bayağı bir ısınıyor diyebiliriz. Isınmasıyla birlikte e, değişik bir şekilde başkentimiz Ankara dahil on on beş tane ilimize de yağmur yağışı geliyor. E, başka inceleyecek bir şeyimiz yok burada. Hemen Windy'ye geçelim. Windy'den de rüzgarı inceleyeceğiz. Hemen şöyle yarına geçelim. E, burada renklerin ne manaya geldiğini açıklayalım. Mavi renk hafif ve e, e, nasıl söyleyeyim size, yani çok hafif bir şekilde rüzgar estiğini göstermekte. Yeşil renk biraz daha sert ve normalin üstünde e, hızda esen bir rüzgarı göstermekte. Sarı renk fırtına çıkartabilecek kadar e, hızlı esen rüzgarı göstermektedir. Kırmızı renk ise direkt fırtına diyebiliriz. Şimdi yarına baktığımızda rüzgar tablomuzda İstanbul'da, Ordu'da, Giresun'da, Samsun'da, Kastamonu'nun kıyı şeritlerinde, Hatay'da, Adana'nın kıyı şeritlerinde, Mersin'in kıyı şeritlerinde rüzgar normalden daha hızlı bir şekilde esebilir. Ayın on dokuzuna geçtiğimizde ise İstanbul'da, Balıkesir'de, Bursa'da, Samsun'da, Sivas'ta, e, onun dışında İzmir'de, Muğla'da, Aydın'da, e, Çanakkale'de, Hatay'da, Adana'da rüzgar normalden daha hızlı ve sert bir şekilde esebilir. Hemen şöyle son kez de ayın yirmisine bakalım. Ayın yirmisinde ise e, Sinop'un, Samsun'un, Ordu'nun, Giresun'un, Trabzon'un, Rize'nin, Artvin'in kıyı şeritlerinde, Balıkesir'de, Çanakkale'nin özellikle Ege kıyısında, İzmir'de, Muğla'da, Aydın'da, Hatay'da, Osmaniye'de, e, Adana'da, Sivas'ta, Mardin'de, e, Şırnak'ta rüzgar normalden daha hızlı ve sert bir şekilde esebilir. Hemen de buradan bir yağmur birikimine geçelim. Yani ne kadar yağmur e, birikimi olacak onları söyleyelim. Şöyle. Hı. Şimdi baktığımızda Ankara'da ortalama bir buçuk milimetre, e, Kastamonu'da iki milimetre, Çankırı'da bir buçuk milimetreye yakın bir yağmur birikimi var. Bolu'da bir milimetre. Ee, onun dışında hemen şöyle bir de doğuya geçelim. Şöyle doğuya yağmur yağdığı saatleri alalım. Hı.
E, baktığımızda Erzurum'da iki milimetre, Ardahan'da üç milimetre, Artvin'de beş milimetre, Kars'ta dört milimetre, Ağrı'da sıfır nokta beş milimetre, Iğdır'da iki milimetre, Trabzon'da bir e, milimetre, tepelerde ise dört milimetre çıkabiliyor. Rize'de beş milimetre civarında, Ordu'da bir milimetre, Giresun taraflarında da yine bir milimetre civarında bir yağmur birikimi var. Ayrıca Samsun'da da sıfır nokta üç milimetre civarında da bir yağmur birikimi, e, söz konusu. Hemen şöyle bir de Bursa'ya yağan saatleri geçelim. Hı. Şöyle. Heh. Bursa'da ise nereden baksanız bir milimetre civarında bir yağmur yağışımız var. Ee, öyle fazla bir yağmur yağışımız yok yine. Öyle fırtına çıkartabilecek kadar, e, bir yağmur yağışı beklemiyoruz. Bir tek bir Ankara'da, e, normalden daha şiddetli bir şekilde yağmur yağışı olabilir. Orada da dikkat edelim diyelim. Ve buradan da hemen sisi inceleyelim. Şöyle Perşembe yani o, ayın on yedisini on sekizine bağlayan geceye bakalım. E, ayın on yedisini on sekizine bağlayan gecede Mersin'de, Antalya'da, Denizli'de, Kars'ta, Ardahan'da sis etkili olabilir. Hemen ayın on sekizini on dokuzuna bağlayan geceye bakalım. Ayın on sekizini on dokuzuna bağlayan gecede ise Düzce'de, Bolu'da, Karabük'te, Zonguldak'ta, Bartın'da, e, Kastamonu'nda, Sa-, e, Sakarya'da, Bilecik'te, onun dışında yine Antalya'nın Alanya, Gazipaşa taraflarında, Mersin'de, An-, Adana'nın yükseklerinde yani Pozantı taraflarında yine sis etkili olabilir. Ayrıca Ordu'yla Giresun'da da sis etkili olabilir. Hemen şöyle ayın on dokuzunu yirmiye bağlayan geceye bakalım. Ayın on dokuzunu yirmiye bağlayan gecede ise Kastamonu'da, Sinop'ta, Samsun'da, Ordu'da, Giresun'da, Trabzon'da, Rize'de, Artvin'de, Adana'nın yine yükseklerinde, Osmaniye'de, Mersin'de sis etkili olabilir. Son kez de ayın yirmisini yirmi birine bağlayan geceye bakalım. Ayın yirmisini yirmi birine bağlayan gecede ise Kastamonu'da, Bartın'da, Ordu'da, Giresun'da, Amasya'da, Tokat'ta, e, Sivas'ta, Kars'ta, Ardahan'da, Erzurum'da, Artvin'de, e, Hatay'da, Mersin'in kıyı şeritlerinde olabilir. Ayrıyetten Osmaniye ile Adana'nın yükseklerinde de sis etkili olabilir. Yani sisler bayağı bir artıyor diyebiliriz. E, yola çıkacak olan kişiler varsa dikkat etsin, e, ona göre önlemini alsın diyebiliriz. Hemen buradan da deniz suyu sıcaklığını inceleyelim.
Baktığımızda Akdeniz ortalama olarak yirmi sekiz ila yirmi dokuz derece, Ege Denizi'nin e, Muğla tarafları yirmi altı, İzmir tarafları yirmi beş ve Çanakkale'nin Ege kıyısında ise yirmi bir derece civarında bir su sıcaklığımız var. E, Marmara Denizi'ne geçtiğimizde ise İstanbul'da yirmi dört, Kocaeli'nde yirmi dört, Bursa'da yirmi üç, Balıkesir'de yirmi dört, Çanakkale taraflarında yirmi beş, Tekirdağ taraflarında da ise yirmi beş dereceden bir deniz suyu sıcaklığımız var. E, son olarak da Karadeniz'e geçelim. Karadeniz'in Kırklareli İstanbul taraflarında yirmi dört ila yirmi beş derece arasında bir deniz suyu sıcaklığımız var. Batı Karadeniz'de yirmi beş, Orta Karadeniz'de yine yirmi beş derece. Fakat Doğu Karadeniz'de ise yirmi altı derece civarında bir e, deniz suyu sıcaklığımız var. Son olarak da Van Gölü'nde ise yirmi bir ila yirmi iki derece civarında bir su sıcaklığımız etkili olabilir. Burada da videomuzun sonuna gelelim. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı ve videoda like atmayı unutmayın diyelim ve görüşürüz. Bay bay.